Namaz hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Namaza tekbir ile yani Allahu Ekber diyerek başlanır. Namaz için abdest alınmak şarttır. Namaz her yerde kılınamaz. Temiz olması şartı vardır. Namaz kılarken Kur'an'dan ayetler okunur. Cevabımız C seçeneği. Namazın sona ermesi esnasında yapılan son harekettir. Namazı biten kişi oturur vaziyetteyken başını önce sağa, sağ omzundaki meleğe selam verir, sonra sola, sol omzundaki sevap ve günah pointleri yazan meleğe selam verir. Yani selamdır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Su bulunmadığı ya da var olan suyu kullanma imkanı olmadığında abdest almaya almak amacıyla temiz toprak ya da toprak cinsinden bir şey eller sürülür, pat pat yapılır, yüz meshedilir. Tekrar eller sürülür, pat pat yapılır. Yani iki tarafında pislikleri kalkar. Sağ kol sonra sol kol mesh edilir. Yani şöyle yapılır sadece. Bu e, temsilidir. Asıl temizlik suyla olur ama su bulamazsınız diyor. Bu diyor hem normal abdest hem de gusül abdesti yerine geçer. Ne zamana kadar? Su bulana kadar. İşte biz bu toprakla alınan abdeste, bakın normal abdest gibi alınmaz. E, demin gösterdiğim şekilde yüz ve kollar şekilde alınan abdeste biz teyemmüm diyoruz. Toprakla T ile başlar. Teyemmüm. O da T ile başlar. Namazın hazırlık şartlarından biridir. Kalbe ait bir iş olup kişinin bir şeye karar vermesi, hangi işe ne amaçla yaptığını bilmesi demektir. Yani namazda asıl olan herhangi namazı kılacağın farkında olması. Hatta bunu da bazen dilimize dile getirmemiz. Yani nedir namaza başlamadan önce? Niyet ettim. Kim için? Kalbimizden geçen de Allah rızası için namaz kılmaya. Cevabımız A seçeneğidir. Cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan daha çok sevap pointtir. İki kişiyle birlikte kılınan namaz bir kişiyle kılınan namazdan daha çok sevap pointtir. Cemaat ne kadar çok olursa sevabı da o kadar çok olur. Birlikte namaz kılmak daha sevap pointtir. Evet, sevabı hatta yedi kat daha fazladır diyor başka bir hadiste. Namaz, namaz tek başına kılınamaz. Kılınır. Sadece diğeri daha büyük sevap pointtir diyor. Bunu eledim. Cemaatin sayısı arttıkça sevabı da artar. Evet, cemaat ne kadar çoksa iki kişiden, üç kişiden, on kişiye kadar ne kadar artırabilirsin o kadar çok sevap point kazanırsın. Bunu da alırım. O zaman cevabımız bir ve üç olan C seçeneği.
Verilen ibadetlerden hangisi doğrudur? Beş vakit namazın her rekatında Fatiha suresi okunur. Evet, her rekatında Fatiha suresi okunur. Bir engel yoksa namaz ayakta kılınmak farzdır. Evet, namazlardayken Kur'an'da ayet ve sureler okunur. Namaz kılarken okunan bazı dualar vardır. Subhaneke, Ettehiyyatü, yani tahiyyat, salli barik duaları gibi, hatta yatsı namazın vitrinde kunut dualarını da okuruz. O zaman hepsi doğru. D seçeneği. Namazın kılınışı verilmiş, hangisinde diyor hata vardır diyor. Bakalım. Birinci rekatta niyet etti, tekbir getirdi, elleri bağladı. E, ayakta Sübhaneke, Eyüzü Besmele, Fatiha, Ekber sure veya birkaç sonra da birkaç ayet okudu. Sonra rükû etti, secdeye kapandı, selam verdi. Yanlış. Son oturuş nerede? İkinci rekatta son oturuş olması lazım ve selam verilmemesi lazım. Selam verirsek o namaz bitmiş olur, değil mi? Devam edelim. İkinci rekatta Besmele ile başladı. Eyüzü Besmele değil artık normal Besmele. Fatiha suresi okudu. Sonra ek bir sure veya birkaç ayet okudu. Sonra rüküye eğildi, secdeye eğildi. Sonra son oturuş yani kaide-i ahireyi gerçekleştirdi. Burada tahiyyat, salli barik dualarını okudu ve selam etmedi. Selam burada olacak. Yani ikinci rekatta olacak. Selam ikinci rekatın sonunda verilir. B seçeneği. Dört rekatlık namaz kılan bir kişi için aşağıdakilerin hangisi kesin olarak söylenemez? Akşam namazını kılmıştır. Hayır, akşam namazı üç rekat söylenemez. Çıktı cevabım. Devam edelim. Öğlen namazı dört rekat. Farz bir namaz, öğlen farz namazı olabilir, ikindi namazı olabilir. Tek başına kılmış olabilir. Cemaatle de kılmış olabilir. Ee, bu e, iki iş seçenekte olabilir ama akşam namazı üç rekat olduğu için dört rekatlık değildir. O zaman cevabımız A seçeneği.